Uzun bir aradan sonra geri döndüm. Kaldığımız yerden devam etmenin zamanı geldi. En son bakalım ne oluyormuş. Şu ayı. Sanki biz bu ayıyı öldürmüştük ama neyse bir daha şey yaparım. Sen şu çocuğu al. Güzel. Şimdi ee, kıyafet sorunumuz var. Onu bir düzeltmemiz lazım ilk başta. Şimdi şimdi amacımız ne? Amacımız şu araştırmaları. Ve araştırma odası aslında iyi gidebilir var ya. Biz nerede araştırma yapıyoruz şu an? Girmeyi unuttum bayağı. Şurada. Şu anlık yeterli bence burası. Şimdi bakalım şunların ee, maşallah. Tamam, bunda pek bir şey yok. Bir tane temiz, şuna ben bir temizlikçi görevini vermek istiyorum. Vermişim zaten. Ne yapıyor? Uyuyor. Yatağımız yeterli sayıda var. Ben bir de şu odaların içini yavaştan dizmek istiyorum. Ama odunumuz yok. Odun lazım. Şöyle kurduğum bir mod sayesinde böyle. Ee, silahları açmaya oynayacağım ilk başta. Daha nerede? Mesela şurada oduna tıkladınız. Buradan Select Similar var. Bunu böyle basınca toplam iki yüz seksen beş odunumuz var gözüküyor. Şurada yüz seksen beş. Demek ki şöyle yüz tanesi depolanmamış oraya. Burada neden hala yemek depolanıyor ya? Şey, başka şeyler. Şöyle yaparım. Ha, götürmeye başladılar, güzel. Amacım burası dondurucu, yani yemek olarak. Yemekleri burada saklayalım. Amacım o. Yemek sorunumuz yok. Bileşen ihtiyacımız var. Bileşen, çelik, odun. Ham madde ihtiyacımız var genel olarak ya. Onu bir düzeltmemiz lazım. Şuradan çelik. Onu zaten emir vermişiz. Şunu da yapalım. Bir tane antik tehlike içi varmış. Şurada bir antik tehlike var. Bu antik tehlike hazırlayabiliriz. Böyle. Şuradan şurayı da bir tane ışık ekle, ekleyelim. Elimden geldiğince konuşmaya çabalıyorum. Çünkü videolarda istediğimde pek konuşmadığımı fark ettim.
Bu ne, neye bozulmuş? Geçecek bu. Ha. Hmm. Şimdi bir tane mahkum varmış burada. Bunu yardım edersek kaçmasına bize katacak. Ha, bence gitmeyelim. Bence gitmeyelim çünkü hem çok uzak hem de değmez ya. Değmez. Kesinlikle değmez. Ben bir tane daha şey yapacağım buraya. Bir de çalışma hızını arttıracak bir tane şöyle kabin koyarım. Tarlayı da bence biraz büyütelim. Böyle. Tamamdır. Güzel. Hmm, Eskimiş, eskimiş kıyafet. Şuraya o zaman güzel bir tane şey pamuk alanı yapalım. Çünkü yavaştan kış da gelecek. Onun hazırlığımızı yaparım. Bu ne alaka ya? Odun sıkıntımız var diyoruz. Buraya şey dikiyoruz. Çok güzel. O bebek hasta olmuş. Başka kim hasta? Şöyle yaparım. Ee, bunları tıbbi yatak olarak işaretleyelim. Sen git iyileşene kadar dinlen. Bir de bizim Bailey'di sanırsam doktorumuz. Aynen öyle. Bailey gitsin. Şunu ilk başta ee, tedavi etsin. Bailey gitsin, bir de bunu da tedavi etsin. Güzel. İyileşene kadar burada dur. Yaralı değil diyor ama. Kim? Oraya ya burası. Tauro bir de Brent. Neye yüzüyorlar ki bunlar? Uykuru. E uyuyun. Çirkin ortam. Sinirli yatak odası. Of. Bizim şunları acilen yapmamız lazım. Ve şunlara da böyle koyarsak bence daha iyi olur. Bundan kalkar kalkmaz emir vereceğim temizlesin diye.
Şöyle sıra sıra emir verelim. Tamamdır. Her yeri temizleyecek şimdi. Şu an gene sıkıcı orada ama eskisi kadar kötü değil. Güzel. Başka bir şey, otomatik kapı belki arabiliriz. Hızını yavaşlatıyor. Hızını yavaşlatmayan çünkü bu önemli. Daha hızlı çalışmasını sağlar. Uyuşturucu üretimine geçecek. Havası dağınık. Zaten eğlenceli şeyler yaptım ki ben. Hadi şey yapayım. Ee, e, bunlar bir de e, nişancılık yeteneğini de geliştiren şeyler. Önemli yani. Bir tane de şunu ekleyeyim. Bu da yakın dövüş için. Bir de satranç ekleyeceğim. Ekleyemiyorum çünkü odunumuz yok. Odun sıkıntısı başa bela. Ama şöyle al, güzel. Ee, şunlar neymiş? Lemur. Bence dört tane lemuru arabiliriz. Oğlum <laughs> bizimkiler sakat gibi. Lan vurun şuna. Ne yapıyor? Şimdi e, ney? Ayıyı teklemiş. Şunlar e, ikisi de şuraya doğru gelsin. Bir daha açılsın şuraya doğru. Açılmayın. Herkes şuraya. Şunu bir öldür. Sen git kendini tedavi et. Diğer üçüncü serbestsin. Hepsi bir kadar değil mi? Bir seriye de başlamayı düşünüyorum. Bunun için e, toplulukta anket açtım. Onu da katılsanız güzel olur. Hem de böyle yemek depolamayın diyorum. Dememişim. Kötü oldu. Şuraya şimdi ayarlı bir kopyala. Da tamamdır. Oo, iyi bir grup geliyor gibi.
Ya o kadar çirkin bir ortam değil ki burası yani. Ama duşunu yapacağım bak. Bu ortamı güzelleştirecek. Çiçek. Şu oda çok daraldı bu arada. Mesela, ee, of. Buraya gitsek gene silah arayabiliriz ama sıkıntı. Çünkü bu sefer bombardiyorlar yani. Şurada mesela iki tane grup var. Bu grup buraya bomba atıyor. Yani biz de zarar görebiliriz belki. Zaten yeterli silahımız var. Baksanıza. A C R, R bir. Geldiler. Hemen geliyorlar. Bombaları var. İki tane kişiler değil mi? Tamam. Dur. Pauro'yu saracağım. Şuraya gelsinler diye. Hala direkt şurada durmuş. Hemen nişan arıyor. Lan! Kaç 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 kaç. Görmemişim var ya. Küçük bir de. Bir şey yok değil mi? Yok. Çok güzel şimdi. Ee, zengin içinden gitmiyor. Şu el bombalarını alırım. İhtiyacımı sorabilir belki. Şimdi bir de hmm, zırh gidebiliriz. Havan. Şöyle bir şey yapıyoruz aslında. Havanı araştırıp buradan da nükleer bombasını araştırırsak bizi kimse durduramaz. Bunun için havana gidelim. Bir de şuraya üretimden eee, işleme masası koyayım. Silahları burada yapıyoruz. Ne lan? Düşük beklentiler ümitle keyifle dorup taşıyor. <laughs> Biraz örnek alsa keşke bu. Yani eskisinden iyi. Hasta bir de acı içinde olması toparlayacak biraz. Bu ne durumda? O önemli. Ben Bailey bunu tedavi etsin. Şöyle Bülent de yardıma gelsin, ne olur ne olmaz. Lan! Oğlum baksana kafasına yemiş bir de. Vuran yani <laughs> nasıl bir... Ulan sen iyi misin? Bak bak tipe bak.
Kafasına şey ver. Kafasına sniper'la vurdu çocuk. Bak bak yazıyor ki eee, mermisi fareyi isabet ettiremedi. Fareyi değil de yanlışlıkla Bailey'nin kafasına vurdu. Garip. Baksana. Şunları da keserim. Ağaç kes. O zaman bitki kes. Pirinçlerimiz. Ziyaretçiler. Beyli. Eskimiş kıyafet. Eskimiş kıyafet sorununu çözeceğiz. Ama ilk başta kumaş üretmemiz lazım. Kumaş için de çiftçi özelliği olan birisi lazım. Ama nereye kadar yetişecek ki bu da? Yemek sıkıntımız var gibi ufak sanki. Pauro. Beyli şuna bir yardım etsene. Bir şey bakacağım. Bu değil. Tanıdık. Brand. Kafasına vurdu direkt ya. Oğlum şuradan nasıl vurabiliyorsun? Normalde isabet ettiremez düşman olsa bizimki gelince kafasına vuruyor. Çok garip çar. Bir de bak nişancırı da iyi yani. Onda bir şey demiyorum. Nişancırı da iyi. En iyi nişancımız. Silahlara bak. <laughs> Tam bir böyle yoksulluk böyle. Eski Türk filminde yoksul bir aile var ya, tam onlar gibi yemin ediyorum ya. Elimizde hiçbir şey yok. Böyle şu bizim deli, köyün delisi bu. Köyün. Ben buna bir şey demiyorum. Zaten ne beklersin ki bundan artık? Ne yapıyor bu? Hasta falan. Sanırsam, sanır, sanırsam diye sanırsam şu e, yüzde üç yüze gelince bitecek bu. Öyle düşünüyorum. Bak şurada yatak var ne güzel. Gidip burada yatıyorsun. Sonra diyorsun yatak yok. Va- Yatak var ama sen beğenmiyorsun. Aa, hediye bıraktı. Adam o kadar laf ettik hediye bıraktı. Sıcak hava dalgası. Şimdi bizimkiler en çok nerede vakit geçirecekse oralara koyarım. Mobilyadandır bence. Burada yok. Sıcaklıkta dur o zaman, evet. Ee, ne kadar? elli. bir, iki yeterli. Başka gerek yok.
Bu Lilia ya. Çiftçi. Aynen öyle. Ah sonunda. Bence Lilia tek başına burayı hallederdi gibime geliyor. Bailey de e, aşçılık yapsın. Hemen burada yapmaya başlar. Güzel. Kimler güneş çarpması geçiriyor? Dur dur, ne yapacağım biliyor musunuz? Tarım başlangıç. Tamam, bunlar biraz daha gelişsin. Hepsini şu dondurucuya sokacağım. Biz şunu da deneyelim. Motan neredesin? He, bu şey oluyor. Aynen öyle, evet. Şunu bir de emzir. Bunu taşı. Herkes buraya gelebilir mi? Herkes buraya gel. Tamamdır. Açık olmayacak, tamamdır. Bir iki günde bir bunu böyle yapacağız. Bu çünkü burası bayağı bir soğuk. İhtiyacımız var buna. Aa, şunları da kesersek iyi olabilir. Güzel. Zaten şu çiftçilik işini çözdük. Bu Poirot'u bir şey beğendiremiyorum vallahi ya. Hmm. Şimdi gümüşümüzün resmen yarısını verirsek ee, hayırsever özelliği olan kolonistlerimiz buff alacak. İlişki buff, ee, ruh hali buff'ı alacak. Değer mi? Bilmiyorum. Bence vermeyelim şu an. Bunları böyle ilaçla tedavi edin. Güzel. Bayağı bir arttı bunlar var ya. Yerdeler. Aa, çok iyi. Power'a gelmesin. Lütfen şuraya doğru gelin. Bu arada bunların küpleri kalın olduğu için normalden daha az hasar yiyorlar.
Hadi lan Brent. Helal lan sana. Bunu düşürsek iyi olabilir. Düşürmeye bakın hadi hadi hadi. Şurada düşebilir bu arada. Hadi Brent. Ah be. Keşke esir düşseydi de kendi aramıza katardık. Ee, Power'ın Power gene her zaman gibi. Bailey'de ne var? Çocuğun motan mutsuz. Neden mutsuzsun? Acı içinde. Neden? Hasta. Ee, sağlık tamamdır. Ben şu motanı şu motanı tedavi etsene. Ama ah şöyle. İlacını tedavi edince şuradaki e, tent quality daha iyi artıyor. Bu da daha hızlı iyileşmesini sağlıyor. Aynısını buna da yaparım. Şunu da artsın. Paro sen kendi kendine tedaviyi bir boş ver. Bunu hazır edelim. Oh, sıcak hava dalgası sona erdi. Yiyecek bir şeyleri yok. Ee, arılar hakkında ee, kovanlar, arı kovanları diye bir şey. Keselim bakalım, bir şey çıkar belki. Şunları da hasat edelim. Tedavi kimin? Paro'nun. Bailey hemen gelsin. Şunu tedavi etsin. Şunları. Güzel. Bak kalite yüzde seksen iki. Tamamdır. üç dört defa böyle olunca büyük ihtimal bu hastalığı da atlatacağız. Sonra umarım düzelir. Bak ufaktan bir düzeldi sanki. Oo, fırtına başladı. Fırtına çıkınca bu arada bunlar daha hızlı dönüyor, haberiniz olsun. Hmm. Of. Sıkıntı işte bu. Herkes gelsin. Savunma yapacağız. Ha ben sandım hepsi geliyor. Meğersem bir taneymiş. Şurada durun siz. Oo hemen.
Başka gelen yok sanırsam, evet, güzel. Bu e, yangınlar da şimşekler yüzünden oraya, haberiniz olsun. Şunları da bir alsanız. Burası neden ev alanında değil? Bir de burası neden ev alanında? Şu. Çok güzel. Hmm. Eksi on yedik. Sıçtık. Lan. Sen vurma, hemen şu dışarıya kaç. Acil. Bir de sen de şuraya doğru gel. Vurmadan kaç. Kaç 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 kaç. Hep herkes şuraya. Hayır. Vurmak yok. Vurmak yoktu. Şöyle ateşi söndürsünler hemen. Vurmak yok. Şurası da yanıyor. Şurayı da tamamdır. Hemen yine. Yine hemen halleder. Güzel. Neyse. Bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.